Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir P U B G videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar şu girişi düzeltmem gerekiyor, evet. Ee, onun farkındayım. Yakında sistem düzel, e, sistem kuracağım. O zaman daha güzel, daha heyecanlı. Ayrıca siz beni de görebileceksiniz. Ee, o zaman daha iyi bir video çekmeye başlarım. Şimdi kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ben bonus pass ve Royal Pass çekilişi yaptım. Ee, yalnız bir tane kardeşim benden erkenden bonus pass almamı istedi. Bir dakika. Arkadaşlar
Bir dakika mı?
yok yok.
Olmadı mı?
Oldu oldu. Çok güzel oldu emoji. Arkadaşlar ee,
Şu an şeydeyiz değil mi? Yayındayız.
evet.
Şeydeyiz. Videodayız.
Yayın, yayın değil.
<laughs> Videodayız şu an.
Kayıttayız. Aynen.
Hı hı.
Ee, arkadaşlarımıza söyleyeyim. Ben geçenlerde bayrak attım. Bayrak atarken Ali arkadaşımız geldi. Ee, kampanyamı tanıtıyordum. Bir yandan da hani beni takip edip etmeyenleri soruyordum.
Ben geldim.
Beni takip eden bir iki kişiye denk geldim bu arada. Çok mutlu oldum. Onlar da bu videonun altına yorum yazarsa benim diye sevinirim. Hani kim olduğunu bileyim. Ee, Ali denk geldi. Ali dedi, abi dedi ben istemiyorum da dedi, hani benim sevdiğim bir kız var dedi, Gonca ismi dedi. Buna hani hiç bonus pas açan olmadı, Royal Pass açan olmadı. Ee, bu yüzden ben hediyeyi buna istiyorum dedi. Ben de bir tanıştır beni dedim. Bakalım dedim. Hesabına girdim, baktım. Gayet güzel oynuyor. Kademeleri falan da iyi. Kardeşim kaç yıldır oynuyordun sen bu oyunu?
Bayağıdır oynuyordum abi. Bu hesabım yeni ama. İki yıl falan oluyor.
He. Yaş kaç kardeşim?
on altı.
on altı. Kimse bonus pass ve Royal Pass açmamış. Ee, ben vermek istiyorum. Bu kıyafet, bonus pastaki kıyafeti çok beğenmiş arkadaşımız. Ee, ortağıma sorayım ben bir. Ortağım şimdi bir görev verelim. Bon, bonus pass açmak için. Görevimiz ne olsun?
Çok güzel bir soru. <laughs> Ee, nasıl bir görev verelim?
Yani şimdi kolay. Heh, güzel bir görev olsun. Bakalım.
Yani ne, ne kolay olsun ne zor olsun mu acaba?
Aynen aynen. Yani böyle imkansız olmasın.
<laughs> Hı hı.
Ama böyle nasıl diyeyim? Taş ata, taş atıp da hani dereye taş atıp da su sıçrat demek gibi de olmasın yani.
Anladım. Hmm, O zaman ben iki seçenek sunacağım. Yani ikisinden birisini yapabilirse eğer öyle. Tek bir seçenekle bağımlı kalmak istemiyorum.
Tamam.
Ee, Şimdi öncelikle bir birinciliği <laughs> söyleyelim.
Seçeneklerin neler?
Birinciliği söyleyelim. Birinci olursak eğer son adamı Gonca vursun.
O zaman Gonca'yı da korumamız gerekecek.
Şimdi ortak olsun.
Aynı zamanda. <chuckles>
Aynen. Aynen.
Tamam. Ee, diğer seçenek?
Gonca vursun son adamı. Diğer seçenekte Ali ile Gonca arkadaşımızın toplam on, on beş, on beş leş olsun. Toplam. İkisinin leş toplamı on beş olsun.
Tamam. Ee, neden Ali dedin? Ali beni buldu diye mi? Hani o yüzden dedin değil mi? <chuckles>
Ee, Ali nasıl yani?
Sevgilisi olduğu için yani.
Ali ismi.
O yüzden mi?
He, evet yani ikisi arkadaş oldukları için
Anladım.
birlikte olsun. Yardımcı olsun.
Ali ve Gonca, bu görev ikinizi ilgilendiriyor.
Hem cimsimi hem cimsimi de birazcık burada tutayım yani, değil mi?
Yormak istemedin he? <chuckles> Kadın dayanışması var videoda.
Tabii ki.
<chuckles>
Tabii ki.
Gençler, kadınları sevin.
Tabii ki.
Kadınlar çiçek gibidir. Ee, Ali, Gonca, beni duyuyor musunuz?
Efendim.
Şimdi bu görevleri yapabilir misiniz?
Duyuyoruz abi.
Bu iki seçenekten birini gerçekleştirebilir misiniz?
Yaparız ya.
Gerçekleştiririz ya.
Tamam, gerçekleştir. O zaman ben de sana bonus pasını açacağım. Başlayalım o zaman.
O zaman başlayalım.
Let's go.
O zaman gidiyoruz.
Harika bir emoji ya.
Welcome to P U B G Mobile. Got the triple elimination medal.
Şimdi Ali ile Gonca bir gelsenize. Gelsenize. Siz nerede yaşıyorsunuz?
Biz farklı kıtalarda.
Kayseri, ben Denizli.
He, Gonca sen Kayseri'de, sen de Denizli'de yaşıyorsun.
Evet.
Evet.
Rabbim mutluluğunuzu hiç bozmasın kardeşlerim.
Allah seni başımdan eksik etmesin.
Amin. Amin.
Teşekkür ederiz senin de.
Benim benim gençlik dönemlerimi hatırlatıyor var ya. Ama ben askere kadar hiç sevgilim olmamıştı.
We will be taking off soon.
Öf tamam Ceren, çenen kurusun, ver telefonunu.
<clears throat> Burayı temizlersek sıkıntı yok.
Burada alırsınız ya siz on beş kill. Bence.
Hocam biraz zor o ya.
Ben inanıyorum. Ali sen yaparsın.
Abi bile bize inanıyor Ali. Senin de kendine biraz inanman lazım.
O zaman bu bir.
Benim de ayrıca.
Ali başladı bile temizlemeye.
Şunları çek de arkadaşları gelmesin.
Bu da iki olsun.
Ali'ye bak be.
Oha oo, kafama atladılar.
Abi bir tane daha geldiğini niye söylemiyorum? Birini baydım.
Ben nerede bileyim? İkisi birden kafama atladı.
Marked a location.
Köşede leşimi çaldı.
Ben birini gördüm, diğerini görmedim.
Ya of, leşlerin hepsi gitti ya.
Awesome.
Altı leşim olması lazımdı.
Thanks.
Birazdan leş düşer bana bir tane ya. <laughs>
Ozan koru bizi.
Koruyamadım. Ama oyaladım. Adam geliyor.
Hayır, takıldım ya. Ça- şeye takıldım.
Ben Kalp Gars'a atladım.
Crab,
Ben ne yapacağım?
<clears throat>
Crab Class geliyorum.
Beni tutacaksın. Geldi.
<laughs> Ya camlar kırdı.
Ah.
Yanlışlıkla vurdu ya beni.
Seni bence bilerek vurdu.
Hocam o zaman ben de buraya atlayacağım.
<laughs>
Ben burada leş yapayım.
Ölme. Birinciyi alalım. Başka bir şey istemiyoruz kardeşim. Oo, tam olduğum yerde adam var.
Aynen.
Kaç kişi?
Bir kişi binaya girdi.
Bir kişi gördüm.
Kaçıyor.
Tamam.
Ya benden benden kaçıyor ya.
Biz seninle aynı yere bakmıyoruz.
Hayır ya.
Biri bana rushlamaya çalışıyor ama yapamıyor.
Evet, birini baydım. İki baygın. Ozan iki baygınım var.
Süper. Neredesin? Sen uzaksın bana.
Ozan üç baygınım var.
Oo, öleceğim ben şimdi.
E-sporcu oldun başımıza. Yürü.
Ben zaten normalde e-sporcu değil miyim canım? Aşk olsun sana.
E-sporcu. Sen benim e-sporcumsun canım.
Aşk olsun.
Bunlar sağlığı solluğu ne yapıyor anlamadım ki.
Selam millet.
Bunlar benim modda vurduklarım. Çalınanlar.
Mermi bitti.
Ee, benim diğer leşim dışarıda, inşallah onu.
Sema'yı vurduk ya.
Oo, duvar attılar.
Help!
Buradan geliyor birisi.
Aa, botlar ne biçim vuruyor? Bak şuradan gelecek.
Marked a location.
Hayır. Ozan, Ozan, Ozan.
Görüyor musun?
Ah
Bunlar
Canım valla
be.
bot.
çok uzaksınız.
Kaldırmaya gidiyorum ben.
Cano ben senin yanındayım. Aa yok, Ali'ymiş buradaki.
Abo, botları öldük.
Ya çok özür diliyorum.
Bendim de
Ali'ymiş ki o. <laughs> Ben seni
I'm recalling a teammate.
botları öldük ama. Adamlar bottu.
Hmm, ben seni Ozan sanıyordum.
Thanks. Thanks.
Teşekkürler.
Benim dört yaşım var şu anda.
Abi tek başına orada yargı dağıtıyor.
İki tanesi çalındı galiba.
Awesome.
Var diyor, çok güzel.
Oho. Bitti mi burada?
O
Yo var, karşıda var hala.
var var.
Bunlar sizi öldürenler mi?
Hmm, muhtemelen onlardır. Gerçi yok sanmıyorum. Daha çabuk gelmemişlerdir de.
Daha otuz beş kişi var. Dikkatli oynayın.
beş oldum ben.
Aynen.
Leşim şu an beş.
Valla abimle benim bir tane daha şansım var. Canlanmak gibi.
Aynen öyle.
Adam geliyor.
Ben şurayı açayım da.
Aha gördüm.
Çok güzel.
Maç sonuna kadar yaparız ya biz o işi.
Harikasın.
<laughs>
Dürbünüm yok ya. Çok fazla dalmak da istemiyorum. Aha.
dört x var.
<clears throat> Nerede?
İşini görür mü?
İyiyim iyiyim. İyiyim şu anlık.
Evet, güncel olarak kaç leşiniz var şu an gençler?
Benim beş.
Oo, Gonca.
Şu an üç.
Gonca yardırıyor.
Aslanım.
sekiz oldu.
Toplam sekiz. Hadi bakalım.
Gonca dört x vereyim mi kardeşim?
Şeye gideceğim. Alışveriş yerinden alacağım kendime. Hem silah alacağım hem...
yedi leşli almamız lazım önce.
Ha benim varmış. Alırız alırız dur.
Ozan sence ben neyle geliyorum şu an sana, size doğru?
Panda.
Panda.
Pandayı çok seviyor ya. Pandaya aşık.
Tabii ki de.
Birazcık fark ettim onu. Biraz tatlı bir hayvan ya ondan herhalde.
Çay. Ozan dikkat.
<clears throat>
Nasıl düşmedin?
Watch out.
Gonca bak burada.
Watch out.
Ağacın arkasında alabilirsen.
Çıktı. Duvar arkası geçti. Yakın var. Yakın var. Evet.
Watch out.
Şuralarda bir yerlerde. Tam burada.
Marked a location.
Ya o künefeci var ya künefeci.
Ben göremiyorum.
Ali,
Ab oh.
Hayır.
olduğun yerde kal Ali. Gelme buraya.
Ben kendimi safe aldım.
Öldürtün kendinizi isterseniz Ali şey yapsın.
Yok yok ben safe aldım.
Kaldırsın.
Niye öldürtüyorsunuz? Gelin alın beni.
Ben baygınım.
Oha.
Gonca da baygın. Ali var sadece. Ben öldüm hatta.
Hadi.
Hı hı.
Abla solundan söylediği yakın var. Baya güzel öldüm. <clears throat>
Ali sen Gonca'yı kaldır.
Kefenciymiş.
Künefeci künefeci.
Evet, güveniyorum gençler size yaparsınız. Hadi bakalım.
Ben şu an saklandım. Beni görmeden gitti.
I'm recalling a teammate. Thanks.
Yanından gittilerse ben tekrar yanına geleyim kaldırayım seni.
Gel ama bu e, arka kısımdan gel. Yani sizin olduğunuz kısımdan gel. O şu tarafa doğru ilerledi bak.
Anladım.
Watch out.
Bu tarafa doğru ilerledi. Gelme o tarafa sakın.
Tamam.
Kendini gösterme.
Adam burada ya.
Ablanın panda sevgisi birazcık benim işime yaradı ya burada.
Neden? <laughs>
Pandanı burada bir yerde unutmuşsun.
Oo, çok güzel.
Benim canım hızlı gidiyor. Help me.
Adamlar iniyor. Aynen adam indi. Neredesin? Ha, buldum seni. <laughs> Şu kaya var ya.
Kız saklandım saklandım. He,
Oraya adam indi paraşütle.
doğrudur.
Bak sıkıyorlar zaten.
Teşekkür ederim geldiğin için. Ben o künefeciye ölmezdim.
Rica ederim.
Ben orada başka adama şey yaptım.
Ha, tepede tepede tepede.
Aa, bu sefer de Ali gidiyor.
Hadi be.
Ha, tepede ne işim var ya?
Sen git Ali.
Ben kendimi kaldırıyorum.
Ali'nin yanına git ben de geliyorum.
Ben kaldırdım kendimi kaldırdım.
Uçmam da yok. Demek ki seni vurdularsa yanında bir yerde mi var?
Kaldırdım kaldırdım. Gelme.
O panda. Pandayı benden önce biri daha bulmuş. Bak.
Ya Allah belanı versin panda.
Ama yapma.
Ben bir numarayım pandanın. Vur artık.
Uçtu mu?
Geldi beni ezdi ya.
Hayır hayır hayır.
Of.
Ya.
Sana bakacağım derken arkamdan vuruyor ya.
Kayıt yine bitecek.
Abi eziyor bu arada.
Thanks.
Hile, hile kesin.
Teammate.
Ezmesi önemli değil. Arkadaki.
Aa, olmadı mı?
Bende de öyle oldu.
Hocam sıkıntı biraz.
Dur sayalım.
Neyse.
Yok, kurtarmıyor.
Olmadı olmadı.
<laughs>
Bakayım.
İki seçenek de olmadı.
Olsun be. Ben yine de size destek çıkayım. Hani yardımcı olayım. Şimdi Gonca kardeşim, eee, şöyle bir şey var.
Efendim abi.
Ben yine de size hani göstermiş olduğunuz çabadan dolayı yine de vermek istiyorum. Şimdi beni beklerseniz kardeşime ben e, bonus pas için gerekli U C'yi yüklemek istiyorum.
Five minutes later.
Gonca ben geldim. Ee, sen altı yüz otuz U C istedin ama ben sana biraz daha fazla attım. Sonuna kadar gidebiliyorsan git kardeşim. U C'en geldi mi?
Geldi abi.
O zaman hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Bir aç da kıyafetini görelim.
Hayırlı olsun hocam.
Teşekkür ederim.
Aç da bir kıyafetini görelim kardeşim.
Hemen.
Yakıştı.
Çok mutlu oldum abi. Teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederim kardeşim, ne demek. Çant
Videonu diğer izleyip de benim gibi inanmayan insanlar varsa bu arada abi <laughs> gerçekten yapıyor.
Arkadaşlar, e, videoya beğeni, yorum atarsanız sevinirim. Gençlerimiz mutlu olsun diye ben bu videoları çekiyorum. Yoksa bir ihtiyacım yok benim. Hani hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Cano bir güle güle emojisi yapmayacağım mı?
Yapayım.
Yapalım.
Yap yap.
<laughs> Yapayım hemen.
Yap da öyle kapatayım ben.
Hemen yapıyorum.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.